Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir kız çocuk resmi çizeceğiz.
Onu almadan önce de yaşıyordum. Ama arkadaşlarım olmadan yaşamak çok zor olurdu.
Evet arkadaşlar, bu şekilde çizelim. Evet. At kuyruğunu çizdik. Şimdi şu şekilde kollarını 1, 2, 3, 4, 5, 5 parmak yapalım.
Yeni bölümleriyle bayramın birinci gününden itibaren
1, 2, 3, 4 ve 5.
TRT Çocuk'ta.
Evet arkadaşlar. Yakasını çizdik. Şimdi altından şöyle yapalım. Altından da şöyle elbisesini çizelim. Aşağıdan ayakları ve bacakları. Evet arkadaşlar, kız çocuğumuzu çizdik. Eline de bir tane çiçek çizeceğim. Evet arkadaşlar, kız çocuğumuzun eline de bir tane çiçek çizdik. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir kız çocuğu çizdik. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.